Bayanlar baylar, Turkish Airlines Euroleague'de bir klasiğe hoş geldiniz. Real Madrid Fenerbahçe Beko ile karşı karşıya gelecek. Ataşehir'de bu salonda birbirinden güzel hikayeler izledik. 2016'da Luka Doncic'e Euroleague'e hoş geldin dediğimiz salon burası. 2018'de Gigi Datome'nin havada el değiştirerek attığı o efsane son saniye basketini ayakta alkışladığımız salon burası. Ve bu salon bugün 10. yılını kutluyor. Ülker Spor Salonu bugün 10. yılını kutluyor. Özel bir akşam ve özel akşamda da bu 10 yıl içindeki en güzel hikayelerden bazılarını yazdığımız rakiple Real Madrid'le karşı karşıya geliyoruz. Fenerbahçe Beko için çok özel bir gün. Tabii ki çok fazla sakatımız var ama çok uzun süre sonra bugün bu salon kapalı gişe. Fenerbahçe Beko'da tüm biletler satıldı. Bir koltuk bile boş değil bugün ve kapalı gişe oynanacak bu maç için biz de hazırız. Öncelikle tabii ki maçtan önce Ülker Spor Salonu'nun 10. yılını bir kez daha kutlayalım ve bu salonun Türk sporuna kazandırılması için emekleri geçen başta Başkan Aziz Yıldırım ve Murat Ülker olmak üzere herkese de ayrıca bir kez daha şükranlarımızı sunalım diyorum. Ben İsmail Şenol, İhsan Bayülken'le birlikteyiz. Koç, salon için tanıtımlardan önce bir şey söylemek ister misin?
Ya iyi ki var. Yani 10 sene nasıl geçti ama öyle bir geçti ki basketbolda Fenerbahçe'nin bu salonla beraber büyüdüğünü.
Müzisyenlerinden birisi Murat Dalkılıç'a bırakıyoruz. Bugün maç önü şovunu Fenerbahçe Beko adına Murat Dalkılıç yapacak.
Öncelikle bir misafirlerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Bütün İspanyol misafirlerimize burada olan. Ama tabii ki mottomuzu haykıra haykıra birlikte söylemeye var mıyız? Bu salon sarı mirasımızın kalbi. Fenerbahçe basketbolunun kalesidir. Takım ve taraftar, biz burada hep omuz omuzayız. Burada asla pes etmek yok. Bu salon bizim evimiz. Bu forma bizim onurumuz. Çünkü biz, çünkü biz, çünkü biz iyi eğlenceler dilerim.
Şimdi çok teşekkürler Murat Dalkılıç. Teşekkürler 6. adam.
Maç öncesinde artık her şey hazır Ülker Spor Salonu'nda. Önce Murat Dalkılıç'ın şovu, sonrasında da oyuncuların tanıtımı. İyice havaya girdik. 2 sene sonra bu salon kapalı gişe tabii ki. Pandeminin etkisi çok fazlaydı. Bu salonu bugün burada kapalı gişe görmek bizi de ayrıca heyecanlandırıyor. Bu eşleşmede Real Madrid'in son 7 maçı kazandığını hatırlatalım. 7 maçlık bir seri var ve bugünkü amacımız bu seriyi noktalandırmak. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Maç öncesi artık her şey hazır ve maç öncesinde şimdi kısa bir ara verelim. Sonrasında Beşler Euroleague marşı ve hava atışıyla karşınızdayız. Ataşehir'de herkes maça hazır. Hemen beşleri verelim. Önce konuk ekip Real Madrid'de Carlos Alocen, Sergio Llull'la beraber Alberto Abalde, Vincent Poirier ve Walter Tavares uzun bir beşle çıkıyorlar. Real Madrid bugün sahaya. Diğer tarafta biz nasıl başlıyoruz? Pierre Henry, Melih Mahmutoğlu, Dyshawn Pierre, Devin Booker ve Ahmet Düverioğlu. Biz de kaptanı bugün ilk beşte çıkarıyoruz. Ben İsmail Şenol, İhsan Bayülken'le birlikte bu maçı sizlere sunacağız. Koç, maç öncesi notlarını alalım.
Tabii ki Real Madrid'in son oynadığı 16 maçta bir mağlubiyetle buraya geldiğini hatırlatalım. Biz de 9 maçta 8 galibiyet elde ettik ki Vesely ve De Colo gibi iki yıldızın olmadığı ortamda yeni yılla beraber kazanılan 4 maç var üst üste. Rakibin farklı beşlerle oynaması onları değerlendirmede bizim en çok zorlanacağımız noktalardan bir tanesi. Özellikle akıl karıştırma kısmında çok çabuk şekilde adaptasyon yaşamamız gerekiyor. Ve bunların yanında da rotasyona girdiğimizde bugüne kadar hep rotasyondan İsmet'i bulduk, Şeymuz'u bulduk. Bugün Şeymuz yok. Floyd'u bulduk. Farklı oyuncuları da ön plana çıkartabileceğimiz anlar oldu. Rakibin bu uzun beşini düşündüğümüz zaman çemberden ne kadar uzak savunmayı kurgularsak, yani topa baskı yaparsak o kadar onları çemberin uzağında kontrol etme şansına sahip olabiliriz. Ve Dyshawn Pierre alternatifi yok. Uzun oyunculardan da Booker'ın dış şut hamlesi bizim hücumda rahatlamamızı sağlayacaktır. Bugün atmosfer inanılmaz. İnşallah her şey olur.
Uzun süre sonra ilk kez böyle bir atmosfer var bu salonda.
Karşılaşma öncesinde bütün salonu ayağa davet ediyorum. Bu takımı ayakta alkışlıyoruz Arena.
Maçın hakemleri Sreten Radonic, Gitis Vilius ve Robert Blichki üçlüsü ve 12.000 kişi. Hala daha dışarıda bu arada kapının girişinde olan insanlar var. Tek bir boş koltuk yok bugün. Bizi arayıp bu maça bilet isteyen, davetiye isteyen ve geri çevirmek zorunda kaldığımız arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza da şimdiden kusura bakmayın diyoruz bir kez daha. Ve hava atışıyla birlikte ilk hücum Real Madrid'in.
Carlos Alocen, Melih Mahmutoğlu savunuyor onu. Alocen. Şimdi Sergio Llull perdeden çıktı. Alocen 3 sayılık atışı. İsabetli değil, Walter Tavares hücum reboundunu aldı ve bitirdi.
Euroleague'in en çok hücum reboundu yapan takımı Real Madrid ve bu doğrultuda da pozisyon sayısının artmasından bu atışları üçlük olarak da kullanabiliyorlar. Alan savunmasıyla başladılar. Maçın başında Real Madrid. Arkada da ikiz kuleler var.
Pierre Henry. Melih Mahmutoğlu. Köşede Dyshawn Pierre. Walter Tavares'i köşeye kadar çıkardık. Ahmet Düverioğlu dışarıda Melih Mahmutoğlu. 3 sayılık atış. Alan savunmasına üçlük. İsabetli değil ama hücum reboundunu aldık. Şimdi Pierre Henry dışarıya çıkarırken faul düdüğü. Koç, reboundların öneminden bahsettin. Real Madrid rebound yüzdesi olarak Euroleague'in zirvesinde. Oynadıkları maçlarda tüm reboundların %55'ini alıyorlar.
İnanılmaz bir rakam. Fark yarattıkları nokta. Ama diğer yandan bu alan savunmasında ısrar olursa köşe üçlükleri bir artı getirebilir.
Pierre Henry dışarıya çıkardı. Şimdi Devin Booker 3 sayılık atış. Booker kaçırdı. Hücum reboundu Dyshawn Pierre. Döndü. Pierre atışı isabetli. Dyshawn Pierre.
Onlar tek bir hücum reboundıyla basketi buldular. Biz iki hücum reboundıyla basketi bulduk.
Carlos Alocen. Alberto Abalde.
5 saniye.
Dyshawn Pierre karşısında Abalde. Dışarıya çıkardı Vincent Poirier.
Ayak çizgi.
Ayağı çizgide, top kaybı. Poirier'i de hücumda yerleşimde köşeye koyuyorlar.
Onlar o birebir oynayacak oyuncuyu arıyorlar. Ama burada Booker'ın özellikle ikili oyundaki alanı iyi kapsaması işleri kontrol etmemizi sağladı. Alan savunması yine Real Madrid'in alternatifi.
Pierre Henry. Köşede Devin Booker.
Bu sefer biz 5 saniyeye kaldık.
Şimdi Pierre Henry Melih Mahmutoğlu'nu buldu. Melih pası verdi Devin Booker'a. Bir saniye kala dönerek attı. Çemberi bulamıyoruz. Hücum edemedik alan savunmasına.
Saha içi yerleşiminde adam eksiltme kısmını dribling ya topu sürerek yapmanın yanında hızlı top çevirmediğimiz için topun karşısında kalmayı başardılar.
Carlos Alocen. Sergio Llull. Vincent Poirier top istiyordu. Llull. Pierre Henry'nin baskısı var. Sergio Llull şimdi soluna doğru gitti. Llull iki kişi üzerinde. Dışarıya Walter Tavares kurtardı onu. 2 saniye, 1 saniye kala Carlos Alocen attı, kaçırdı. Reboundu Pierre Henry aldı.
Savunmalardaki konsantrasyon ve yardımlaşma iki sahada da fazlasıyla etkisini hissettiriyor.
Devin Booker. Dışarıya Dyshawn Pierre.
Tekrar Devin Booker köşeyi buldu. Melih Mahmutoğlu 3 sayılık atış kaçtı.
İstediğimiz üçlük.
Alberto Abalde rebound aldı.
Öte yandan arkası dönük oyunda hani Booker'ın üstünlük sağlaması çok kolay değil.
Sergio Llull, Euroleague'in en çok üçlük deneyen takımı ve rakiplerine en çok üçlük izin veren takımı, üçlük kullanmasına izin veren takımı karşı karşıya.
Maç başına 27 tane ortalama üçlük deniyor rakip takım.
Şimdi Real Madrid hızlı hücumu. Carlos Alocen Sergio Llull'u buldu. Llull. Walter Tavares. Tekrar Llull. Ahmet Düverioğlu faulü yaptı.
Ahmet Düverioğlu, first personal foul, birinci faulün team's first, birinci takım faulü.
Koç, şu ana kadar Real Madrid bütün sezon boyunca alan savunmasını sadece 3 pozisyonda denemiş bu maça kadar. Yani o da Milano maçında 2 kez, bir kere de Olympiakos maçında.
Ama Laso'nun ne kadar çabuk değişkenlik gösteren bir koç olduğunu söylememize gerek yok. Her maçta farklı bir senaryoya gidebiliyor.
Dyshawn Pierre. Bir pas girişimi, top kaybı.
Dış atış gelmediği müddetçe bu fiziksel oyunun içinde çözüm aramak zorunda kalacağız. İlk basketi de bu şekilde bulmuştuk.
Carlos Alocen. Melih Mahmutoğlu karşısında. Alberto Abalde. Şimdi Walter Tavares'e faul düdüğü. Ahmet Düverioğlu ikinci faulünü yaptı.
Evet, Ahmet 2. Hemen Floyd geliyor oyuna.
Ahmet Düverioğlu, second personal foul, ikinci faulün team second.
5 tamamen oyunun fiziksel yönünü, yani oyunun içindeki o temasların büyük kalarak hücum ettirmemeye yönelik bir 5.
Carlos Alocen, Sergio Llull perdelerden çıktı. 3 sayılık atışı başarılı. Llull neden ilk 5 çıktığını gösterircesine 2-3'lük.
Tabii bu tip maçlarda konsantrasyonu yukarıda olan oyunculardan bir tanesi. Yine basit bir top kaybı.
Oo. Top kayıplarımız devam ediyor. Alan savunmasına karşı ne yerleşebiliyoruz ne de topu çevirebiliyoruz.
Çünkü Henry bu tarz bir oyuncu değil. Yani temponun düştüğü anlarda takımı organize etmekte standart bir oyun kurucu yaklaşımı yok. Yanında ona eşlik eden biri olduğu zaman çözebilir. Melih de bitirici noktada.
5 kez topu 5 kez çembere attık. Şu anda 5'te 1 şutla oynuyoruz. 4 kez de top kaybettik.
Henry'den iki defa kurtulmayı başardı Llull. İkisinde de üçlük buldu.
Carlos Alocen. Sergio Llull. Walter Tavares dışarıya çıkardı. Şimdi Alberto Abalde. Abalde.
İki pozisyonda bitiremediği pozisyon var. Ve Rudy artık son Laso'nun denediği senaryo. Rudy'yi 4 numaraya çekti. Her şeyi deniyor Laso.
Juan Nunez, Carlos Alocen, Sergio Llull, Rudy Fernandez ve Walter Tavares.
Tam yangın olacak şekilde sahada bir 5 kurguladı.
Atış kaçtı, reboundu Rudy Fernandez aldı. Carlos Alocen. Geriye Henry faulü yaptı. Hızlı hücumu faulle kesti Henry.
Üçüncü takım faulü.
Derrick Henry, second personal foul, ikinci faul. The team's third. Üçüncü takım faulü. İsmet çok daha yüksek.
Carlos Alocen. İsmet Akpınar'ın faulü. 4 faul hakkımız şimdi doldu. 6 dakika 19 saniye.
İsmet Akpınar, fourth personal, dördüncü faul.
Tabii sahadaki Real Madrid'in tercih ettiği 5'e bakıldığında temponun artmaması, özellikle atış ritminin bulunmaması açısından önemli.
The team's fourth, dördüncü takım faulü.
Rudy Fernandez. 3 sayılık isabet Rudy'den.
Özellikle 4 numaraya geçtiğinde bunları daha fazla kullanıyor Rudy. İki tane tecrübeli oyuncusu Rudy ve Llull oyunun içinde.
6 dakika tribünlerden alkış, taraftardan takıma destek.
Rakibin bir takım faulü var.
Marko Guduric, kaybettik topu. Şu anda bir karar verici ihtiyacımız var sahada.
Yani o da Dyshawn Pierre.
Tavares'e faul Devin Booker'dan. Booker'ın dördüncü faulü. İsmet Akpınar ve Devin Booker dörder fauldeler.
Bakalım Djordjevic, yani top kısaların elinde kalıyor.
Devin Booker, fourth personal, dördüncü faul, team's fifth, beşinci takım faulü.
Karar merkezinde bir organizasyondan çok Guduric ve Henry var. Oyunun uzunların elinde kalacak şekilde o kurguyu bakalım yapabilecek miyiz?
Fenerbahçe takımı çıkan oyuncu Devin Booker.
Booker da yerini Floyd'a bıraktı dördüncü faulden sonra.
Giren oyuncu Jeff Floyd. Pota arkası elleri sallıyoruz şimdi.
Walter Tavares ilk atışı kaçırdı.
Aslında Henry uygun pozisyonları buluyor. Skoru bulmakta zorluk çekiyor.
Pierria Henry. Juan Nunez'in baskısı. Marko Guduric. Guduric. Alosen'den iyi savunma geldi.
Seçmekte zorluk çekiyoruz. Dyshawn Pierre hamlesi geliyor.
Son 5,5 dakika maçta farkı 11'e indirdi Real Madrid.
Fenerbahçe Beko'da çıkan oyuncu Marko Guduric. Diğer oyuncu Dyshawn Pierre.
Düşünsene ilk yarıda 17 sayı atan Real Madrid 4,5 dakikada 15'e attı.
15.
5,5 dakika kaldı. Ülker Spor Etkinlik Salonu. Şimdi kimse
Şu bölümde taraftara da çok ihtiyacı var bu salonun.
Ya momentumun tekrar bize geçmesi için öncelikle tabii top çalma veya rebound.
Rudy Fernandez. Üçlük kaçtı.
Rebound mı?
Rebound mücadelesi top.
Allah ya, bravo sana ya.
Dyshawn Pierre'de. Pierria Henry.
Hakikaten bravo ya.
Şimdi Achille Polonara. Polonara potaya gitti. Polonara. Jehyve Floyd'a. Floyd.
Basketbol.
Basket, bir de faul. Jehyve Floyd.
Ya bunu izah et desen edemezsin biliyor musun? Tamamen kararlılık, yine yani küçücük bir alanda verilen bir pas.
Yürek. Yani taktik olarak
Yok, izah yok.
yok, konuşulacak bir şey yok.
Ama her şey Dyshawn Pierre'in o savunmasındaki agresifliğiyle başladı.
Tamamen yürek. %100. %100 yürekle atılan bir basket.
Net, net.
Jehyve Floyd.
9. sayısı.
59-45. Carlos Alocen. Alocen çembere gitti. Dışarıya çıkardı Sergio Llull. Juan Nunez şut kullanmadı. Şimdi üçlük denedi. Nunez isabet yok.
Rebound. Yine Dyshawn Pierre.
Rebound. Dyshawn Pierre üst üste reboundlar. 6 sayı 7 rebound Dyshawn Pierre.
Üçüncü takım faulü.
Juan Nunez.
Bir enerji, Dyshawn Pierre'in oyuna girmesi, o fiziksel olarak yorulduğumuz anlarda bir tık hamle yapacak bir oyuncunun girmesi, arkasından da Floyd'un basketiyle tekrar oyunun momentumunu kendi lehimize çevirdik.
Jehyve Floyd. Pot altına bir Pierria Henry klasiği.
Hoppa! Hoppa!
Enfes bir asist. Bu asistleri çok yapıyor Pierria Henry. Herkes etrafta olup bitene bakarken pot altındaki adamı ip gibi bir pasla buluyor. Dyshawn Pierre bitirdi. Pierria Henry'nin asisti.
Hani Amerikan futbolunda touchdown olurken verilir ya, orada birini unutursun koşuşturma esnasında.
<laughs> 9 asist Pierria Henry. 7 rebound Dyshawn Pierre. 11 sayı Marko Guduric. 2 üçlük İsmet Akpınar.
Ki İsmet'in üçlükleri en doğru yerde geldi.
Juan,
Moladan sonra iki tane kurgulanan doğru hücumda tam böyle rakibin hareketlendiği, Fenerbahçe Beko'nun kontrolü rakibe kaptırır noktasında gözüktüğü yerde geldi.
bloqueas a Yul. Carlos, vienes aquí. Sergi, vienes a Juan. Eddie,
Bak, enerjiyi tekrar yakaladığı an her şey Fenerbahçe Beko için farklı oluyor.
aquí, agresivo Carlos a la derecha. Juan, Yul va a quedar así y tienes este tiro tirado a primera. Si la botas para adentro. Agresivo el hombre de Rudy aquí. Si se te mete el hombre de Rudy, o el alley-oop. High, bloqueo para Sergi, Sergi bloquea y se mete. Vamos.
61-45. Herkesin katkısı var koç. Herkesin katkısı var.
Abi burada aslında büyük katkıyı Djordjevic'e vermek lazım. Yani oyuncuyu hazır etmek. Melih'in oynamadığı Euroleague maçlarını düşün ve bugün çıktı. 10 sayılık bir katkı yaptı. İsmet'in en kritik yerde attığı 2 üçlük. Bunlar tamamen koçun oyunculara dokunduğunu gösteriyor.
Carlos Alocen. Cehayma Poy'dan iyi savunma. Tavares'te kaldı top. Sonrasında Rudy Fernandez basket faul.
Tam iyi savunma yaptık derken pozisyon Real Madrid'in sayı bulacak durumuna geldi.
Az önce şans bizden yanaydı. Şimdi onlardan yana oldu. Rudy'den 2+1 hücum. 61-48.
Evet, burada Dechampierre'in Alosen'e karşı bir fiziksel üstünlüğü var.
Şimdi üçgeni kurduk, topu Dyshawn Pierre'e verdik.
Verdik.
Arkasında Carlos Alocen. Walter Tavares savunuyor.
İsmet'i kesiyor bir yandan. İsmet'i arıyor.
Dyshawn Pierre. Atış kaçtı. Tavares. Rebound Juan Nunez'de.
Yardım gelmeyince o pas trafiğini de sağlayamadı.
Nunez. Top Carlos Alocen'de. 13 sayılık üstünlüğümüz son 3,5 dakikaya girerken Carlos Alocen.
Evet, değişerek savunduk.
Rudy Fernandez. Üçlük. İsabetli değil, rebound. Pierre Henry. Henry yarı sahayı hızlı geçti. İsmet Akpınar. Faul Sergio Llull.
Guduric tekrar oyuna dahil oluyor.
İşte rakibin faul hakkının dolmuş olması, özellikle ikili oyundan sonra etrafında kalabalıklaşan savunmaya karşı Guduric topu doğru bir şekilde konumlandırırsa faulü de çıkartabilir.
Jehyve Floyd. Marko Guduric. Juan Nunez karşısında. Faul düdüğü. Nunez'in faulü ve iki serbest atış kullanacağız.
Çok akıllıca. Yani Guduric burada biliyor o sabrı göstermeyi ve o faulün geleceğini. Ve o sabır onu faul çizgisine getirdi. Rakibin bir molası kaldı. Bizim iki molamız var.
İki takımın da faul hakkı doldu. Marko Guduric.
Djordjevic hemen savunma olacağı için Henry'i değişiklik sandalyesine getirdi. Atıştan sonra Poirier de rakip takımda oyuna girmeye hazırlanıyor.
Sergio Llull rebound aldı. Juan Nunez.
Yine perde çıkışlarında topun karşısında kaldı.
Sergio Llull 3 sayılık atışı. İsabetli değil. Walter Tavares topu çaldı İsmet Akpınar.
İsmet'i gördü mü?
Çok güzel yerdeydi. Pas güzel Guduric'ten. Dyshawn Pierre bitirdi.
Basket.
Fenerbahçe Beko mücadele ediyor. Fenerbahçe Beko oyunu paylaşıyor.
Yine bir geçiş oyunu, yine bir basket ama her şey İsmet'in orada Llull'un atacağı atışa ekstra efor göstermesiyle başladı.
Juan Nunez. Carlos Alocen karşısında Achille Polonara var. Atış başarılı değil. Reboundu İsmet Rudy aldı. Rudy Fernandez bir üçlük.
Oo.
3 sayılıklar.
Ucu faul.
O hücum faul, hücum faul.
Faul. Net bir şekilde Tavares'in orada Guduric'e bir hamlesi vardı. Gördün mü?
Tavares, second personal foul, ikinci
Kolunu.
Tam ucundan göründü.
foul.
Buradan daha net görünecek. Tavares'in sol eli.
Faul basketten önce mi sonra mı onu kontrol edecek hakemler.
Şimdi faulün basketten önce mi sonra mı olduğuna bakacaklar. Faul çok net daha önceymiş gibi görünüyor.
Oo, net. Top elde.
Basket geçerli değil.
Yine takım alışkanlığı. Her şuta gösterilen el burada da o hücum faulü çıkmasına neden oldu. Henry oyuna girecekti. Bu son hamleden sonra Djordjevic ondan da vazgeçti. Maçın oyuncusu.
Hocam bir maç bitsin de 64-48 hala bir rahat rahat bitirelim maçı.
Tabii rakip Real Madrid olunca
Marko Guduric. Dyshawn Pierre arkasında Nigel Williams-Goss var.
süreyi kontrol ediyor bir daha.
Pierre. Marko Guduric oradaydı. 3 sayılık atış.
Maç topu.
Guduric başarılı değil. Reboundu Carlos Alocen aldı. Top Real Madrid'de.
İsmet kaç tane darbe aldı değil mi maç içinde?
Evet.
Ve şimdi Henry oyuna dahil oluyor. Ve Djordjevic de İsmet'i alkışlarla kenara aldırdı.
Kaptan Melih Mahmutoğlu da hemen sarıldı, öptü İsmet'i. Vincent Poirier. Pot altında Nunez turnikeyi kaçırdı.
Maçın oyuncusu.
<laughs>
Bence bütün takım <laughs> seçemedim.
Yani Koç Djordjevic bence bir numaralı kredi Koç Djordjevic'e de oyuncu seçemiyorum.
Yani bugün evet. Onun verimliliğine mi bakacağız yani burada?
Dyshawn Pierre. Dışarıda Achille Polonara. İsabet yok. Nigel Williams-Goss rebound aldı. Rudy Fernandez. 3 sayılık atış kaçtı. Top bizde.
Fenerbahçe Beko keyif veriyor. Diğer yandan sezonun geri kalan biletleri de bugün itibariyle satılmıştır.
<laughs> Gerçekten çok özel bir akşam Fenerbahçe Beko için. Bu akşam hiç konuşmadık belki ama bu takımda Nando De Colo, Jan Vesely, Marial Shayok,
Fenerbahçe.
Danilo Barthel yok. Sakatlıkları sebebiyle yok. Markel Starks bu bir erteleme maçı olduğu için, o zaman lisansı olmadığı için oynayamıyor. Ve Şehmus Hazer bugün hastalandı Şehmus. Ona da geçmiş olsun diyoruz çünkü o da bu takımın çok önemli bir parçası.
Şehmus Hazer de yok. Ona rağmen, bu kadar eksiğe rağmen bu takım mücadele etmekten geri kalmıyor.
İsmail.
Bakın, bu takım bugün farkla maç kazanıyor ama inanın bana maçı kazanıp kazanmamanın hiçbir önemi yok. Burada binlerce kişi bu mücadeleyi alkışlıyor. Binlerce kişi, ekranları başındaki milyonlarca kişi Fenerbahçe Beko'nun bu takımın, bu kulübü nasıl temsil ettiğini görüyor, gururlanıyor ve onu alkışlıyor. Gerçekten Fenerbahçe Beko harika bir basketbol oynuyor. Sporun ruhunu sonuna kadar parkeye yansıtıyor. Biz de ayakta alkışlıyoruz Fenerbahçe Beko'yu.
Her yönüyle. Ve burada Fenerbahçe basketbol kültürünün tesadüflerle oluşmadığını net bir şekilde tescilleyen bir gün. Ve bütün herkes keyif alıyor bu takımın parçası olmaktan. Herhalde buraya gelip takımı destekleyen, Real Madrid karşısında bu müthiş oyunu sergileyen takımın bir parçası olan taraftar da.